Endişelerimiz var. Endişelerimizi tane tane sıraladım. PKK Kürt'e değerse bu Kürt'e küfürdür. PKK Kürtler için kurulmuş bir örgütmüş gibi muamele ederse bu milletimize hakarettir. PKK muhatap alınırsa siyasete zillettir. Bunlar üzerinden gelişecek süreçte PYD, YPG gözden çıkarılırsa devlete tehdittir. Evet, SDG üzerinden meşrulaşan İsrail'in güvenlik programını Türkiye için önümüzdeki dönem Arz-ı Mevud deyin, su savaşları deyin, Davut Koridoru deyin, İran'a uzanacak sonra da Türkiye'ye bulaşacak olan Büyük efendim Kürdistan diye adı konan aslında Büyük İsrail projesidir. Bunların hepsine dikkat çekiyorum. Endişemiz var. Endişelerimizi söylüyorum. Akıllı olun diyorum. Yedincisini konuşuyorsunuz bu barış barış işlerinin. İlk önce Barzani bizim onbaşılarımızla görüşemiyordu. Şimdi Mazlum Abdi denilen terörist Trump'la görüşüyor. Akıllı olun diyorum bakın. Mevzu gidiyor. Ayaklarınız altından bir coğrafyayı çekiyorlar. Dikkatli olun. Bu adamların sözlerine güvenilmez. Daha önce defalarca yaptınız. 1212 evladımız hendeklerde gitti. Sizin her yanılmanızla bu millet evlat veriyor. Dolayısıyla milletinize soracaksınız. Ben millete sormadan bu işe asla razı olmayacağım.